Kardeşlerim, bazen ellerindeki taşları atacaklar. Bazen dilleriyle taşlayacaklar. Bazen de bakışlarıyla taş atacaklar. Ama biz davamızı anlatmaya devam edeceğiz. Tağutlar öldürmeye ve yakmaya karar verirler. Ankebut suresi 24. ayette zikredildiği gibi. قَالُوا اقْتُلُوهُ اَوْ حَرِّقُوهُ. İbrahim aleyhisselam kavmini tevhide çağırmasına karşılık onu öldürün veya yakın dediler. Tağutlar hakka çağıran davetçileri yalanlarlar. Kaf suresi 14. ayet. Ve ashabul eyketi ve kavmu tubba'in kullun kezzeber rusule fe hakka vaid. Eyke halkı ve Tubba kavmi. Bunların hepsi rasulleri yalanladı ve tehdidim onlar için gerçekleşti. Şuara suresi 123. ayet. Kezzebet adunil murselin. Ad kavmi de rasulleri yalanladı. Sad suresi 12 ve 13. ayet-i kerimeler. Kezzebet qablehum kavmu Nuhin ve Adu ve Firavunu zul evtad ve Semudu ve kavmu Lut ve ashabul eyke. Onlardan önce Nuh kavmi, Ad kavmi, piramitlerin sahibi Firavun, Semud kavmi, Lut kavmi ve Eyke halkı da yalanladılar. Tağutlar davetçileri aşağılarlar. Davasını ve davetçiyi basitleştirmeye çalışırlar. Kamer suresi 24 ve 25. ayet-i kerimelerde şöyle zikredilir. فَقَالُوا أَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ اِنَّا اِذَا لَفِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ. Semud kavmi Salih aleyhisselam için şöyle dediler. Yani biz şimdi senin gibi bizim gibi bir insan olan insana mı uyacağız? Eğer böyle yaparsak biz sapıklığa düşmüş olur ve çılgınlık etmiş oluruz dediler. Kamer suresi 25. ayette de şöyle zikredilir. اَاُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ eşir. Vahiy aramızdan ona mı indi? Bilakis o küstah şımarık bir yalancıdır dediler. Tağutlar eskilerin masallarını anlatıyorsun, bize masal anlatma derler. Kalem suresi 15. ayet. İzâ tutla aleyhi âyâtuna kâle esâtirul evvelin. Ayetlerimiz okunduğunda bunlar eskilerin masallarıdır der. Başka bir ayet Nahl suresi 24. Ve izâ qîle lehum mâzâ enzele rabbukum kâlû esâtirul evvelin. Onlara Rabbiniz ne indirdi diye sorulsa eskilerin masallarıdır derler.
Bunlar, tağutlar, bunlar size üstün gelmek istiyor diye iftira atarlar. Mü'minun suresi 24. ayet. Ma hâzâ illa beşerun mislukum yuridu en yetefaddala aleykum. Nuh aleyhisselama dediler ki, bu da sizin gibi ölümlü bir insandır. Onun amacı size üstünlük yapmak, size hakim olmaktır. Tağutlar davetçilerle diğer insanların irtibatını kesmeye çalışarak Kur'an'dan, haktan alıkoyarlar. En'am suresi 26. ayet. وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ. Onlar hem insanları Kur'an'dan uzaklaştırırlar hem de kendileri ondan mahrum olurlar. Tağutlar davetçileri başlarına gelen her türlü kötülüğün sorumlusu olarak görürler. Araf suresi 131. ayet. Ve izâ câethumul hasene kâlû lenâ hâzihi ve in tusibhum seyyi'e yattayyaru bi Musa ve men ma'ah. Onlara ne zaman bir iyilik ulaşsa bu bizim hakkımızdır derler. Fakat ne zaman bir kötülük gelse Musa aleyhisselam ve onunla birlikte olanların uğursuzluğuna yorarlar. Evet kardeşlerim, tağutların saldırılarını gördük. Peki Kur'an'a göre Müslüman davetçilerin tağutların saldırılarına ve iftiralarına karşı yapması gereken sorumluluklar nelerdir?